Sırada Azerbaycan bağlantımız var değerli izleyenler. Son derece önemli bir yargılama başladı orada. Dikkatle takip ettiğimiz Birinci Karabağ Savaşı'nda Azerbaycanlı esirlere işkencelerde bulunan ve başka suçlara da karışmış oldukları düşünülen Ermeniler Ludwig Mikirtoviç Toçiç ve Alyasha Aramsoviç'in yargılanmasına bugün Bakü Askeri Mahkemesi'ne düzenlenecek duruşmayla başlandı. Fatih Avanos karşımızda. Fatih, duruşmanın e, başlandı dedik, e, takip etmişsindir eminim. İddialar nasıl, e, ne bekleniyor bu duruşmalardan? E, senden dinleyelim lütfen.
Serpil Dizdarlar, evet, yerel saatle on birde başladı. Tarihi bir duruşma, yani e, Karabağ'da yaşananların gözler önüne serildiği ve oradaki tanıkların da aslında dinlenmesiyle ilk kez böyle bir şey oluyor. Birinci Karabağ Savaşı'nda, yani bölgenin işgal sürecinde yapılmış, işlenmiş suçları aslında kapsıyor. Ve İkinci Karabağ Savaşı'nda da Azerbaycan askerleri bölgeye harekat düzenlediğinde, operasyon düzenlediğinde tespit ettiği ve aldığı, alıkoyduğu o Ermeni askerlerden bahsediyoruz. Önemli demiştik. Başkent Bakü'de bugün yine Yasamal bölgesinde icra askeri bir mahkemede bu duruşma gerçekleşti. E, iki Ermeni asker demiştik. Aslında asker de demiyorlar, silahlı diyorlar. Yani bölücü örgüt mü oradaki, ayrılıkçı gruplar mı, yoksa direkt Ermenistan ordusundan mı? Bu henüz net değil. O yüzden silahlı ifadesini kullanıyor Azerbaycan Başsavcılığı ve Ermeni Ludwig Mikiçaryan ve Alyosha Hosrovyan, birisi elli iki, birisi elli dört yaşında iki Ermeni ve birinci Karabağ Savaşı'nda özellikle Göranboy ve Kelbecer bölgesinde işgal sürecinde Azerbaycanlı sivillere e, işkence yaptıkları tespit edilmişti. Bugün askeri mahkemede neler yaşandı? Mahkeme hakimi askeri savcı El, Elnur Allahverdiyev'di. İlk duruşmaydı, ön duruşmaydı ve bu duruşmada sanık ve müştekilerin kimlik bilgileri onaylandı ve yine kendilerine hakları hatırlatıldı. İki Ermeni e, silahlı, yani sanık iki isme aslında herhangi bir e, razı olmadıkları durum var mı? Avukatları olsun, e, kaldıkları yer olsun ya da e, diğer taraftan kendilerine iddianame okutulmuştu. Bunlarla ilgili bir problem var mı? Bütün aslında e, uluslararası haktan, hukuktan doğan bütün hakları kendilerine teslim edildi, soruldu ve diğer taraftan da bu ön hazırlık duruşmasının ardından dokuz Haziran'da birinci duruşmanın yapılmasına karar verdi askeri hakim Elnur Bey. Diğer taraftan sanıklar Mikiçaryan ve Hosrovyan ikinci Karabağ Savaşı'nda özellikle Ermenistan güçlerinin de yer aldığı, işgal ettiği bölgelerde Azerbaycan esirlere işkence yaptıkları ifade edilmişti ve gerek bu Karabağ Savaşı'nda O işkencelerden deliller de hala otuz yıldır orada bekliyordu, kalıyordu. Azerbaycan Başsavcılığı da Karabağ Savaşı döneminde soruşturma açmıştı. Elde edilen bilgiler, kimlik analizleri, kemik analizleri hepsi toplanmıştı, bilgiler, bulgular ve işte onların sonucunda da iki Ermeni esirin verdikleri ifadelerden o dönemde orada oldukları tespit edilmişti. Ve yine Azerbaycan'da tanıkların da yine dinlenmesiyle birlikte haklarında soruşturma açılmıştı savcılık tarafından. E, Mikirçeryan ve Hosrovyan işkence, savaş kurallarını, kurallarını ihlal, yasa dışı silahlı örgüt kurma ve Azerbaycan sınırlarını yasa dışı geçme suçlarından yargılanacaklarını ifade edelim. Bugün ön duruşmaydı. Tanıklar ve sanıklar e, ilk kez ifadede bulunmuşlardı. Kimliklerini onaylamışlardı. Birinci duruşmanın da dokuz Haziran'da yine aynı salonda mahkemede gerçekleşmesini bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz Fatih Avanos'a. Duruşmanın detayları ve gelecekteki ayrıntılar için yine kendisinden bilgi almaya devam edeceğiz.